Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan, evimden selam olsun. Her biriniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım inşallah çok çok iyisinizdir. Ben gördüğünüz gibi hamdolsun gayet iyiyim. İnşallah böyle de devam ederim. E, bugün havamız kapalı ama ben e, dedim ki kuaföre gideyim. Dün fark etmişsinizdir, beyazlarım çok geldi ama beni nedense rahatsız etmedi bu sefer. Renginden kaynaklı sanırım, böyle gözüme çok batmadı. Şimdi gideceğim, aramadım da, umarım sıra yoktur. Saçlarımı boyatacağım. Bugün de başıma hiç gelmeyen bir şey geldi. Normalde planlayıp yatıyorum videomu. Hani bir daha sekizde kalkmıyorum. Ana ben bugün yirmi beşi tutmuşum, yirmi altısını ayarlamışım videoyu. Ablam ses atmış sabah. Tabii uyuyorum, duymamışım. Sonra yazanlar olmuş. Hemen kalkınca ablamın sesini dinledim. Yeşo hasta mısın? Videon gelmedi. Gülay bacım yazmış. Bir sürü arkadaşım yazmış. Bir baktım gerçekten video yayında değil, neyse hemen apar topar kalktım, videomu yayına açtım. Böyle aksilikler olabiliyor tabii ki. İlaç içtiğim için de uykum ağırdı, yani duymamışım hiç telefonları falan. Öyle arkadaşlarım, güne başladık. Evde hiçbir şey yapmadım. Gelince nasipse şöyle bir süpüreceğim veya müstesnayı süpüreceğim. Ee, gelirken tavuk alasım var. Canım pilavlı tavuk istedi. Bugün Yaren de gelir diye düşünüyorum. Bilmiyorum, daha konuşmadık. Eşim alışveriş yapmış. Bu sefer ben gidip alacağım marketten. Hatta giderken onları alacağım. Güne hızlı bir şekilde başladık. Umarım inşallah çok güzel bir gün olur. Şemsiyemi falan aldım. Hadi gidelim o zaman.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Bugün böyle kırmızı beyaz olduk arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi gidelim bakalım. İlk dediğim gibi markete uğrayacağım. Alışverişi arkaya koyalım. Arabayı buraya koydum zannettim de aa, yer yoktu, doğru aşağıya bıraktık. Neyse bakalım, hadi gidelim. Havada yağdı yağacak. Ee, bu şekilde böyle beyaz beyaz giydim. Umarım yağmaz. Yani ben gelene kadar yağmaz. Anam, daha da görünürde yok benim araba. Şimdi ben geldim. Dönüşte bir Aksu yapalım. Bir haftadır gitmedik.
Tam arabaya bindim, yağmur başladı Kozlu'da ama gördüğünüz gibi Zonguldak'ta yok. Biz Kozlu ilçesinde oturuyoruz ya. Ay şöyle hızlıca geçeyim. İlk hiçbir yere sapmadan kuaföre gidiyorum. İnşallah kalabalık değildir ki zannetmiyorum. Saçımı halledeyim, ondan sonra gezeriz biraz. Ben geldim şimdi. Bakın beyazlarım aslında bayağı var da bu sefer beni niyeyse rahatsız etmedi. Şunları hatırlayanlar var mı? Böyle permalar sarılırdı veya şeyler. Ne deniyordu ona ya? Bunlara girerdik ya böyle makinalara. Vallahi eskilere gittim. Bekliyorum şimdi. Ay şapkayı takınca da güzel oldu. Şimdi çıktım tabii, şemsiyemi aldım. Saçı evde gösteririm. Zaten aynı renk. Ee, Aksu'ya gidip artık giderim yavaş yavaş. Çünkü bugün kafama koydum ya. <laughs> Marketten alacaklarım var. Tavuklu, nohutlu pilav yapacağım. Ayran da alırım şöyle. Ay geldiğim gibi değil, soğumuş bayağı. Haydi gidelim arkadaşlar. Bayağı üşüdüm ama yalnız biliyor musunuz? Boya buz gibiydi, buz. Oh, çarşılar kalabalık. İkindi ezanı okunuyor. Aksu'ya falan girmedim. Belki şu Heyben markete girerim ya da bizim oradakine girerim bilmiyorum ama eksiklerim var almam gereken. Bakalım artık. Yalnız var ya, <laughs> botlarım kirlendi. Hemen gider gitmez yıkayayım da. Böyle yağmurlu havada giymiyorum ya. Bayağı yağdı, güzel yağdı da ben ısınamadım bir türlü. Aslında bir yerde oturup sıcak bir şey içsem iyi olur ama eve gideyim bir an önce. Tavuğu falan haşlayacağım. Soğan şöyle on liraymış. Ben böyle almaya başladım. Salatalık, domates, işte biber aldım. Soğanım az kalmış. Biraz da soğan seçeceğim de. Ama hepsi büyük ya. Patates ne kadar, o da indirimde. on beş lira ama o güzel kalmamış. Buradan alayım dedim tavuğu falan. Arabadakileri de unuttum ben, biliyor musunuz? Yerde yoktu, arabayı aşağıya doğru çektik. Şimdi alacaklarımı aldım. He, tavuğu alayım da. Gerçi ilk şeye bakalım, aktüeller, ondan sonra tavuk alacağım. Benim çay rekora koşuyor. Yarım paket yüz lira olmuş. Vallahi. Ay acıktım da. İşte evde tavuk olsa şimdi haşlayıp yapmış olacaktım gidince de. Bugün böyle çok bir şey gelmemiş sanki ya. Bazen güzel geliyor bu yüz bire. Şöyle cam kupalar var. Kaseler var, keramika, keramika fincanlar var. Aa, ablamın aldığı terliğe benziyor. Pembe. Bunu ben giysem var ya, ayaklarım şöyle devasal bir şey olur. Ablamın ayaklar küçük olduğu için. Orada da geçen haftaki şeyler sanırsam. Ha, aynen. Bu hafta ya bir şey gelmemiş ya kalmamış. Saat de geç oldu.
Şu klozet takımı. Şimdi tavuğu alalım. Peynir alacağım. Peynirim bitti. Ay bak hey ben markete gitmedim. Buradan alırım diye. Oradan şey alacaktım arkadaşlar ya. Neydi? Sivas tulumu. Neyse. Bak on sekiz liraya düşmüş patlıcan, alsam mı ki? Yoğurtlu. Alayım ya. Aslında buzlukta var da. Bilemedim be. Neyse. Benim var buzluğumda. Canım isterse çıkartırım. Şimdi peynirlere şöyle bakalım. Tek sütler yüz yirmi beş. Kaşarım falan biraz var da. Ay tavuk göğüs yok mu? Şaka mı bu ya? Hmm, göğüs yok. Ne yapacağız? BİM'e gitmek istemiyordum ama tavuk için gideceğiz. İyi mi? Tüh. Bir tane şundan alalım. Bunu seviyoruz. Uzun sürede bozulmuyor arkadaşlar. Diğer peynirler gibi değil. Şöyle koyalım. Başka eksiğim var mıydı acaba buradan? İşte bir tavuk. Tavuk diye geldik. Tavuktan başka her şeyi aldık, değil mi? Bakayım dondurulmuş var mı? Var. Ama o hem çok büyük. Acaba bunlar niye dondurulmuş geliyor? Kaç gram? yedi yüz elli gram. Şöyle alsam, bir tanesini haşlasam, daha küçük var mı ki? Bilemedim şimdi ama Lezita. Alayım ya. Neyse hallederim ben şimdi onu iki dakikada. Bir daha BİM'e gitmeye üşendim. Ellerimi yıkadım, hemen taç kraker yedim. Bu ikincisi böyle bir, siz görmüyorsunuz şu an ama bir titreme geldi bana. Neyse, eşimin aldıkları orada. Onları göstermeyeceğim. Orada çay var, şeker var, sıvı yağ var. Ben neler aldım? Şöyle şeker domates aldım. Bu hafta pazara gitmedim ya. Sebzeler de vardı. Brokoli vardı. E, karnabahar vardı. Bir de ne vardı? Ay maydanoz falan yoktu da. Şöyle muz aldım. Ay vallahi Allah kimseyi açlıkla imtihan etmesin. Şöyle biber aldım. Aslında bu biberi çok almam ama aldım bugün. Kırmızı paket biber aldım da. Bu ara böyle özellikle nödüllerden sonra yediklerim şöyle boğazımda kalır gibi oluyor. Anlamadım niye. Bunu da atarız.
Daha sonra BİM'e gitmeye üşendim. Aslında karşıda da paşalar vardı. Onu da düşünemedim herhalde. Şöyle Lezita'nın tavuğunu aldım. Bunun bir tanesini kullanacağım. Şu yeni gelmiş sanırım. on T L'ydi. İkram'ın frambuazlı vanilya aromalı. Kahveyle yiyeceğim. Bir tane aldım. Açken aslında markete gitmek iyi bir şey değil. Bunu göstermiştim, sütaşın peyniri. Yaren olmadığı için kendime bir tane ayran aldım. Bu arada ben normalde anneme mi gitsem, hani pide alsam böyle çay içsek ya da ayranla falan diye plan yaparken sonra üşümem geldi, gitmeyeyim dedim. Bir baktım resim attılar. Annem ve Azra Yaren A V M'ye pizza yemeye gitmişler. Bana da haber vermediler. <laughs> Neyse, canları sağ olsun, iyi eğlenceler olsun onlara. Şöyle dört tane beş tane kırmızı elma, portakal. Portakal indirimde yüz birde on beş liraydı. Birazcık kutuda böyle salatalık. Şöyle sarı elma dört tane. Meyvem az kalmıştı. Ve soğan da indirimdeydi. Böyle soğan aldım. Burası böylece ne kadar tutmuş? dört yüz altmış T L tutmuş arkadaşlar. Ekmeğim vardı, almadım. Şimdi hemen jet hızıyla, e, bu tavuğun bir tanesini, e, düdüklüye atayım. Bu güzel bir şekilde haşlansın. Pirincimi o esnada suya koyayım. Kendime bugün hiç üşenmeyeceğim. Şöyle nohutlu, tereyağlı tavuk suyuna pilav yapacağım. Tavuklu pilav. Ayran var, turşu var. Başka bir şey yapmam zaten. Bana yeter de artar. Geçen bir arkadaş demiş ki hani böyle biz aldıklarımızı dizip de gösteriyoruz ya, hani alan var alamayan var. Keşke böyle göstermesiniz. Evet, doğru söylüyorsunuz ama şimdi günlük vlog çektiğimiz için biz de buradan biliyorsunuz ki bir gelir elde ediyoruz. Hani bizim de böyle içerik üretmemiz gerekiyor, bir şeyler çekmemiz gerekiyor. Yoksa ben normal bir şey olsa hani yediğimi içtiğimi niye göstereyim, aldığımı niye göstereyim? Ama işte bu işi yapıyorsanız bu işin e, nasıl diyeyim, nasıl anlatayım? Oluru böyle arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ama farkındaysanız ben böyle elimden geldiğince dikkat etmeye çalışıyorum. Mesela et yemeklerini çok yaptığım zaman çekmemeye çalışıyorum. Yani ne bileyim, böyle dikkat ettiğim şeyler var. Ama alışverişte mesela indirimli şeyleri gösteriyorum. Ne bileyim, göstermem gerekenleri gösteriyorum. Burası günlük vlog. Burada alışveriş, yemek, temizlik, market alışverişi, kıyafet alışverişi, ne bileyim aklınıza ne gelirse çektiğimiz için yani o yüzden hakkınızı da helal edin. Evet, şimdi bunları yerleştirelim. Torbaları alalım. Şunları da hemen bir yer ayarlayacağım. Bakayım nereye koyacağım. Biz böyle özel sektör çayı almıyoruz. Ama karakoldaki arkadaşları güzel demişler. Barış da efor çayı almış. Aranızda kullananlar varsa bana yazarsanız inşallah güzeldir. Barış'a dedim eğer içemezsem sen gelince içersin dedim. Gülüyor. Çamlıca diye geçiyor ama Bilmiyorum işte, ben hiç kullanmadım. Hadi neyse, şimdi güzel yerleştireyim. Hızlı bir şekilde tavukları atalım arkadaşlar. Tavuğu koydum. Çizgilerin bir tanesi çıktı. Şöyle hafif kısacağım. İkinci çizgi çıktıktan sonra beş dakika daha kaynatacağım. Burada gölgem geliyor. Tuzlu ılık su yaptım. Hemen göz kararı pirinçleri ekledim. Şimdi iki çizgimiz olsun. Hemen halıları falan kaldırdım. Buradaki halıları kaldırdım. Bunları mecbur kaldırıyorum. Püsküllere takılıyor çünkü. Müstesnayı kurdum. Vallahi kendim süpürecek kuvvetim yoktu. Şimdi koltukları da şöyle yapacağım. Sabah burada oturmuştum da. Evet. Ara ara soran arkadaşlar oluyor. Dreambot D dokuz Max. Memnunum. Çok çok memnunum. Elim kolum. Aa, buraya bakın, gördünüz mü? Bir şey sürülmüş. Portakal mı dökmüşüm? Ne dökmüşüm? Şimdi iki dakika silipiyle onu da alayım. Şöyle. Heh, bir silipi getireyim de. Soloyu da güzel değil demişsiniz. Aldığıma da pişman oldum. Bakayım halıyı nasıl süpürecek. Bu ne? Heh. Evet, sana kolay gelsin canım benim. Çiçeğim de bakın. Bugün çekmiştim gerçi size. Epeydir açmıyordu. Açmaya başladı. Şöyle Solo'dan aldım. Bu daha mı küçük sanki? Ama ince. Silipi'ye göre ince arkadaşlar. Allah'tan bu kumaş leke tutmuyor. Şöyle çıktı sanki. Kokusu güzel ama çoğu arkadaş bu Solo'yu beğenmemiş. Bilmiyorum. Evet, hava kararmak üzere. Bugünü de akşam ettik bakalım. Bakın bayağı zorlanmadan çıkıyor ama diğer kalın halıda bir tık zorlanıyordu müstesna. Bu aynı kaldırdığım ince halı gibi rahat bir şekilde süpürüyor gördüğünüz gibi. Bu da benim için önemli çünkü aradaki halılar püsküllü olduğu için hiçbir şekilde süpürmüyor, takılıyor. Öyle bakalım. Müstesna'nın işi bitsin. Düdüklünün altını kapattım. Ben de pilavımı yapayım, toz alayım. El yıkama yerine akıtacağım şimdi. Evden hiçbir şey yapmadan çıkarsam böyle bu saatte iş yaparsın. Salon bitti. Şöyle sehpaları falan yerlerine koydum. Soloyla sildim. Birazcık şöyle şuralarda lekeler kalmış gibi. Ama bilmem çok da böyle buğulu kalmadı. T V sehpasını da şöyle sildim. Yani böyle üstünden yaptım, öyle söyleyeyim. Burayı halletti. Çok şükür burası tamam. Şimdi buranın ışığını kapatayım. Ben mutfağa geçeyim. Tavuğun altını kapatmıştım. Buralar süpürüldükten sonra hemen halıları sereceğim. Mutfağın bir yerlerini güzel silerim. Burayı daha süpürmedim müstesna. Hadi bakalım. Daha birazcık daha var. Evet, şimdi pirinçleri güzel yıkadım. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz sulu kalmış.
Şöyle tereyağı ve sıvı yağ karışımıyla buluşturdum. Tabii ki hemen şöyle tuzumuz, bunu takalım. Tereyağı buna sarılık verdiği için hemen böyle çok azıcık limon damlatacağım ve çok azıcık şeker. Şimdi güzel kavrulsun. Tuzu kaldırayım. Gerçi kaldırmayayım. Şeyin üzerine dökeceğiz tavukların. Ben hemen pijama moduna geçtim <laughs> arkadaşlar. Hemen pijamaları giydim. Az kaldı müstesnanın işi. Onu da temizleyeceğim. Banyoyu da şöyle güzel akıttım. Tavuklarımı bu şekilde böyle didikledim. Ama iyi acıktım. Tabureler böyle duruyor. Çünkü daha burası süpürülmedi. Yani nohut da çıkarayım da aklımdayken. Şöyle iki poşet çıkardım da bir tanesi az gibi geldi. Ben güya bu hafta şeyleri, dolapları indirecektim. Mutfak dolaplarını. İyi git. Hepsi yalan oldu. Şimdi güzel tavuk suyunu Bismillahirrahmanirrahim dökeyim. İlk evlendiğim zamanlar tavuk suyuyla yaptığım pilavlar lapa olurdu. Herhalde şeyi çok koyuyordum galiba. Neydi? Ay bir saniye. Limon sıkayım. Şöyle. Akşam ezanı okunuyor. Tavuklar. Öyle işte arkadaşlar. Tavuklu pilav da benim için. Ne dedi? Ya bitti ya takıldı. Bakacağım şimdi. Bit- bitmedi, burası var. Ha, takıldı. Tabii daha mutfak var. Bazen takılıyor işte böyle. Takılmamış, odanın kapısı kapanmış. Işığı kapatayım. Ondan burada kaldığı için şimdi orası kaldı. Mutfak ve ara yer. Evet, yatsı ezanı okunuyor. Pilavım biraz devrilmiş olabilir. Ama gerçekten böyle bir tık şeylik var. Suyu bir tık fazla geldi bu sefer. Turşum böyle gördüğünüz gibi hemen turbomun üzerine limon sıktım. Tuzunu döktüm. Ayranım daha ne olsun, Rabbim herkese çok versin. Bu arada kapanışta da değinirim ama Malatya'da beş nokta iki büyüklüğünde deprem olmuş. Malatya'da ve çevresinde hissedilmiş, Kayseri'de de hissedilmiş. Çok çok geçmiş olsun. Rabbim beterinden korusun inşallah. Biliyorum ki beni Malatya'dan izleyen arkadaşlarım var. Allah'a emanet olun. Öyle işte arkadaşlar, bir sene olacak ama hala depremler bitmedi. Oralar hala kötü durumda. Rabbim yar ve yardımcınız olsun inşallah. Şimdi mutfağın ışığını kapatacağım. Survivor başlamış. Ben şöyle hemen buraya bacaklarımı uzatacağım.
Ezan bitsin. Karnımı doyuracağım bakalım. Bana afiyet olsun. Şöyle elimde spreyim. Çay suyumu koydum kaynamak üzere. İki tabak pilav yedim. Yani iki şey o gördüğünüz ama diğerini o kadar doldurmadım. Bir tık suyu fazla gelmiş. Ben zaten hani yaparken o an video çekerken hani konuşurken anlayamadım ama neyse bir de farklı tencerede yaptım bu sefer ya. Ama güzeldi, lezzetliydi. Bunu göstereyim. Geçenlerde bir arkadaş sormuştu. O an dışarıdaydım. Adını bilmiyordum. Şöyle ekran resmi almak isteyen olursa burun spreyi, bundan memnun kaldım. Birçok burun spreyi kullandım ama bu var ya böyle burnunuza sıktığınız an yakıyor ve anında açıyor. Şekil A'da görüldüğü gibi demin yine tıkandım. E, boya şeyleri şöyle kalıyordu. Onlar da bir iki güne kadar geçiyor. Yalnız bu acayip bir parladım da. Neyse, Survivor bakıyorum. Bu sene böyle evet eski yarışmacılar ama sonlara doğru ben daha seviyorum galiba. Birazdan o yüzden YouTube'dan arkadaşlarıma bakacağım inşallah. O esnada da ne yapacağım? Edit yapacağım ve yorumlarınıza döneceğim. Güzel yorumlarınıza, elleriniz kollarınız dert görmesin. Bugün de bu şekilde böyle tamamladık. İnanın hiçbir şey yapmadım hani. Kahvaltımı yaptım, çarşıya gittim. Ama böyle bir yorgunluk var havalardan mı ya da işte böyle hani ne bileyim kışın verdiği bir psikolojik şey de olabilir. Bir de şimdi hani kafaya takılan şeyler oluyor ister istemez. Vallahi bilmiyorum, böyle bir sanki omuzlarımla dünyanın yükünü taşımışım gibi. Gerçi dün evet annemin şeyleri ağırdı. Bir arkadaş kimdi hatta? Handan Hanım'dı. Buradan selamlar, sevgiler. Keşke pazar arabası kullansan demiş. Annem tam gittik ay dedi keşke arabayı alsaydık dedi. Her sefer öyle oluyor. E bir de şimdi onu da arabaya indir kaldır belki zorlanırım diye de düşünüyorum açıkçası. Neyse afiyetle yesinler de bizim yorgunluklarımız geçer. Ama bu ara bende zaten var yani. Evet şimdi çayımı demleyeyim. Demin söyledim ama tekrar söylüyorum. Malatya'da yaşayan ve Malatya etrafında hisseden bütün arkadaşlarıma geçmiş olsun. Rabbim beterlerinden korusun. Evet senesi geliyor. Hatta geçenlerde Hatay'dan gelen bir arkadaşımız vardı. Resimler gösterdi. Yani biz şey zannediyoruz hani uzaktan böyle yıkıldı, evler başladı. Ama daha yıkılmayan o kadar çok bina var ki resimleri görünce böyle içimiz cız etti. Bizi deprem yaşayan bölgelerden izleyen arkadaşlarıma Allah yardım etsin. Kurban olduğum Allah gerçekten yardımcınız olsun. İnşallah tez zamanda evler yapılır, tekrar evlerinize kavuşursunuz. Hala konteynerlarda kalanlar var. Yani diyorum ya böyle uzak olunca göz görmeyince normal hayata geçilmiş gibi zannediyoruz ama hala konteynerlarda çile çeken arkadaşlarımız var, büyüklerimiz var. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Yarın da günlerden cuma, hayırlı nurlu cumalar diliyorum. Dualarda buluşmak dileğiyle. O zaman çayımı da demleyeyim, burada da vedamı yapayım. Hepinizi seviyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. İnşallah yarın burada tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Çayı da sizlerle beraber demleyeyim. Ondan sonra gideyim. Bazı arkadaşlar diyor ya sıcak suyun üzerine çay koyun diye. Ya bilmiyorum, herkesin damak tadı, alışkanlığı. Ben o şekilde çok sevmedim arkadaşlar. Biz annemden babamdan böyle öğrendik. Genelde böyle yapıyoruz. Hatta altını böyle kapatıyoruz. Benim babam emekli olduktan sonra on on beş sene hemen hemen kahve işletti. Böyle altını kapatıyoruz. Demini alıyor. Ondan sonra altını açıyoruz. Evet, vedamızı etmiştik ama şöyle, hatta şöyle herkese tekrardan hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Yarın burada buluşuruz inşallah.